Bugün bizde mi bir şey var bakalım ama bu haberde herhalde tepkimizi ciddi vereceğiz.
Aa, bu haber biraz sıkıntılı. Evet.
Sagopa Kajmer hepimiz tanıyoruz. Ünlü bir rapçimiz değil mi? Onun hakkında şimdi eski eşinden kan donduran bir iddia var.
Evet.
Ne diyor biliyor musunuz Sagopa için? Kemiklerimi kırdı diyor.
Beni fıtık etti diyor.
Buyurun.
Birkaç gün önce defolu kurtar beni diye ağlıyordu. Aldatma ve yalanlarını fark edince kalbim öldü demeye cüret etti. Senin gerçekte kim olduğunu bildiğim zaman kurbanı oyna, bu son kez bana zarar verebilir. Artık saldırganlık yok, daha fazla saçmalık yok. Yorgunum ve artık ellerini sonsuza kadar git zamanı geldi. Bu açıklamayı yapmaktan bile utanıyorum. Evlilik hayatım ve boşandığım günden bugüne elime kimsenin eli değmedi. Ortada 2 gündür esen hava çok çirkin. Kendisi kariyerimi ve kazançlarımı da silmek istedi ve dün 20 yıllık icralarımı da sildi. Kendisinden ayrılırken hiçbir para, pul yahut mülk almadım. Plak şirketinden ayrılırken de bir isim hakkı ücreti almadım. Ailem de çok üzgün.
Allah Allah ya, açıklamalarını tek tek, tek tek vereceğiz.
Evet.
Enteresan yani gerçekten hani dün bize DM'lerden yağdırdılar biliyorsun.
Yağdı. Evet.
Bakın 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 diye. Nasıl bir beddua bu? Ciğerleriniz kan, tükür bir şeyler, kan da olsun.
Kan da olsun inşallah. Bak Ece, ben koleranın sayfasına girdim. Hatta ben koleraya da ulaşmaya çalıştım. Çünkü o kolera diyor ki bundan sonra kendi hakkımı kendim arayacağım. Bu zamana kadar beni susturdun diyor. Dedim ki bir kadın gördüm çığlık atan. Çok küfürlü konuşuyor bu arada. Hani ekranda veremeyeceğimiz kadar. Yani 30'a yakın storiesi var ve o 20'sini veremeyiz, öyle söyleyeyim. Yani çok küfürlü konuşuyor. Dedim ki yani gelsin ekranda ya da televizyonda kendini anlatabilecek bir şey yaşadıysa gelsin anlatsın. Sagopa da keza bir şeyler söyleyecekse hani böyle olmaz yani, küfürle, storyyle falan olmaz. Hani en azından ne yaşadığını bilelim falan.
Evet.
Tabii henüz görmedi, bilmiyorum, belki de şu anda bu saatlerde uyuyordur ama ben inanamadım duyduklarıma. Şimdi ben Sagopa Kajmer'in müziğini çok severim.
Ne diyor peki? İddiaları ne? Sagopa'nın eşinin, eski eşinin.
Evet evet. Ya ayrıldıklarını zaten biz vermiştik. Sen geçen yıl hatırla.
Evet boşandıklarını verdik.
Evet.
Peki açıklamalarını bir izleyelim.
Olay oldu.
En azından yayınlayabileceğimiz kısmını.
İzleyebildiğimiz kadar.
Sonra sen bir özet geç bence.
Evet. Evet, tamam.
Buyur.
Ciddi beddualar. Şimdi
Kemik kalmadı diyor.
hı.
Ve
Zaten ilk arabada nereye gidiyor biliyor musun Ece? MR sonuçlarını almaya gidiyor.
eyvah.
Diyor ki ben doktora gidiyorum ve sonuçlarımı almaya gidiyorum diyor. Oradan çıktıktan sonra da sonuçları söylüyor. Yani vücudumda kemik kalmadı, hepsi kırık ve ezik içinde diyor vücudum diyor. Ve diyorlar ki ona peki o zaman bu kavgalar niye oldu? Sen bu kavgaların nedenini olarak bize ne göstereceksin? Tıpkı Sagopa'nın daha önce ifade ettiği gibi sen onu aldattın mı? Yoksa neden dayak yedin? Bir kere aldatsa bile dayak meşru bir şey değildir, ayrılırsın.
Ne olursa olsun evet, hiç kimse hak etmez bunu.
Tabii kimseyi dövemezsin. Fıtık edecek kadar, boynunu kıracak kadar birilerinin birilerine dövme hakkı yok. Onu bir anne doğuruyor ve sen onun sadece kocasısın. Ona emanetsin. Bunu yapamazsın da. Kız zaten böyle bir şey olmadığını söylüyor. Onu aldatmadığını söylüyor.
1,5 yıldır fiziksel ve Bir dakika ne diyor?
Hı hı.
Psikolojik şiddet görüyormuş. Bunu açıklamış. 1,5 yıldır aralıksız hem de.
Evet evet. Yani neyi paylaşamıyorsun sorusuna şunu söylüyorlar. Bana beat yapmasını öğrettim diyor. Yani rapte bir müziğin bir şekli galiba. Onun ne olduğunu bilmiyorum da. Onu öğretti ve ben yaptım diyor. Bir tane yaptım diyor. Ve sonrasında dedi ki bana diyor. Bunu sana ben öğrettim. Sen şimdi hangi yüze çıkıp bu benim eserim diyeceksin ki dedim diyor. Ben de küfürlü bir yanıt verdim. Al o zaman bitini falan dedim diyor. Sonrasında beni dövdü diyor. İlk dayak böyle başlamış. Yani iddia edilen gibi herhangi bir aldatma yok, söz konusu değil diyor. Zaten Sagopa da bu yanlış anlaşılmayı düzeltmek istiyorum. Eski karım beni aldatmadı diye açıklama yapmış. Ama gel gelelim şimdi burada küfürler eden ve bas bas bağıran bir kadın var. Her ne olursa olsun küfür evet yanlış ama bir yanlış daha var. Dayak nedir ya? Ne yapıyorsunuz ya?
Aynen öyle yani.
Ha, bu
Sagopa bir açıklama yaptı mı bununla ilgili?
bir tane başta bir açıklama verdik. O başka bir şeydi galiba. Ayrılırken yaptığıydı. Eski bir açıklama.
Baktım şimdi Instagram hesabına 17 saat evvel gayet normal diyecektim ya.
Aha.
Gördünüz mü bu fotoğrafı?
Ne?
Elinde tüfekle fotoğraf paylaşmış. Real Week ve ben eğlencesine yazmış bir daha altına.
Görmedim.
Allah aşkına Sagopa'nın şeyine girin, Instagram hesabına arkadaşlar. Son fotoğrafı koyun. Yani ben şu silah eğlencesine de olsa böyle bu paylaşımları, bu kim yaparsa yapsın, rapçi de yapsın, rockçı da yapsın, sonuna kadar karşıyım. Çok saçma bir fotoğraf olmuş yani.
Daha önceki Killa Hakan yapmıştı değil mi böyle bir şey?
Ya bir de 17 Evet ama 17 saat evvel paylaşıyorsun. Karın neler söylemiş, eski karın.
Ve 20 saat önce. O da tam bu saatlere tekabül ediyor.
Heh, fiziksel şiddet uyguluyor bana demiş.
Hı hı.
Buna bir açıklama yap ya. Ne demek ya?
Değil mi? Ya uyguladı ve beni kırdı.
Resmi hesabı bu.
Kolumu bacağımı her yerimi kırdı ve her yerim fıtık içinde diyor. Şunu da diyor takmak zorundayım. Yani şimdi rap dünyasında çok sevilen bir çiftti Kolera ve Sagopa. Sagopa Kajmer yani Yunus gerçek ismi. Samsunlu ve rap'i de çok iyi yapan, çok da iyi bir sesi olan bir rapçidir. Geçtiğimiz günlerde de şarkısını paylaştım. Bin, bin pişman oldum. Yani kadına bunu yapanın de yanındaymışım gibi hissettim. Kendimi çok kötü oldum.
Sen nereden bilebilirsin yani?
Nereden bilebilirim yani?
1,5 yıldır baksana kadın neler çekiyor. Onların tarzı bu. Bu şekilde işte fotoğrafta bu. 17 saat evvel eski karın bu tarz açıklamalar yapıyor.
Ama gerçekten olmaz ya.
Sen ah, hayat güzel, silahla poz ver. Bir açıklaman yok mu Sagopa? Yani buradan sana resmen beni dövdü diyor. 1,5 yıldır şiddet uygulandı diyor.
Ve burada bu çok büyük bir suç, bu çok büyük bir iddia. Yani eğer böyle yaptıysan da büyük bir suç aslında, onu da cevaplaman lazım.
Seni birçok çocuk seven var, genç hayranın var, seni idol olarak gören var.
Buna bir açıklaman yok mu senin?
Ben tekrar bakıyorum. Kolera'ya ulaşmaya çalıştığım için ona mesaj attım çünkü sabah. Çok geçmiş olsun öncelikle. Yayına bağlanmak isterseniz yayınımız size açıktır diye bir mesaj attım. Ece, şu anda muhtemelen kolera bizi izliyor da olabilir ama maalesef bir ya görmediğini şu anda görebiliyorum.
Bu kadınlara dayak atanların adam diye kendini adam sanıp sokakta gezmeleri inanılmaz beni rahatsız ediyor ya, irite ediyor ya.
Ona göre o güç gösterisi ama.
Ha yani eski karın böyle açıklamalar yapıyor, hastaneden çıkıyor, sen silahla poz veriyorsun hiçbir şey yokmuş gibi.
Oradan güçlü çıktı ama.
Bu nasıl bir rahatlık arkadaş? Size göre çok normal bir şey mi? Sabah kalkıp kadını dövmek, 1,5 yıldır şiddet uygulamak, kadının hastaneden çıkması eğer bu iddialar doğruysa. Ne kadar normal bir şey. Değil mi?
Yani ben koleranın fıtık ve bir takım kırıklar olduğuna inandım vücudunda.
Çıkan fıtıkları saymıyorum diyor zaten.
Evet.
Ezik büzük olmuşum diyor.
Boyunda da fıtık bu arada çıkmış.
Yazık yazık ya.
Yani gerçekten yazık, gencecik de bir kadın bu hale getiriliyor. Neymiş efendim? Evliliği başlamak kadar bitirmekti.
Sonra bunlar çıkar bir de millet alkışlar bunları.
Sen çıldırmışsın. Sagopa'nın inanılmaz bir kitlesi var.
Onu diyorum işte. Çok seviyorlar. Baksana kadın dayak yediğini söylüyor.
Neler diyorlar kadına.
Hala Sagopa'yı koruyanlar var. Bunun üzerine de diyor zaten. O da küfür ediyor. Onun da yaptığı yanlış. Ama ne olursa olsun karşı dayak yiyen bir kadın var ya.
İlginç bir detay var Ece, onu söyleyelim. Sagopa'nın bu kadar dayak attığını iddia ediyorsan neden Sagopa'yı şikayet etmedin diyor fanları. Bak orada enteresan bir şey var. Diyor ki çünkü 2020 yılına kadar herhangi bir şiddetle, herhangi bir şiddet dosyasıyla tekrar hakim karşısına çıkarsa bu adam 2 yıl hapis yatacak. Yani bir daha bunu hani yapmaması için bir şey yaparlar. Hükmün geriye bırakılmasından yırtarsın.
Hı.
Bir süre sonra yırtamayacak hale gelirsin. İşte bu ikinci suç olursa hapse girecekmiş. O yüzden diyor yapmadım diyor. Ben de bu zihniyeti anlamıyorum. Bırak yatsın. O zaman yatsın yani. Ben hiç kimsenin acziyetini görmek istemiyorum diyor.
Karşı taraf vicdansızsa sen de vicdan olmasın yani.
Bence de seni düşünmeyeni sen düşünürsen şimdi insanlara açıklamak yapmak zorunda kalırsın.
Gerekirse yani.
Bir kadın olarak yanında olduğum için söylüyorum.
Bir takipçi şey yazmış. Kadını korkutuyor, gözdağı veriyor demiş o silahla. O fotoğrafla.
Ha işte zaten ne diyor orada?
Şunla.
Gerçek şov nedir? Ne yazmıştı? Gerçek şov mu başlıyor? Bir şey demişti. Sen okudun.
Yani ben 6 Şubat'ta da bir açıklaması var. Şimdi onu da yolladılar. Sagopa bir video çekiyor ve hatta bir dakika duyabilirsek.
Elimden gelen her şeyi yaptım. Albüm yaptım.
Hı.
Hayatımı ona vakfettim. Yani benim yaptığım başka bir şey yoktu. Lütfen bu konuda ben bir kere konuşmuş olayım.
Koleraya hiçbir şey yapmadım ben.
Yapmadım diyor.
Yapmadım yani. Bu arada eski eşim konusunda kolera hakkında konuşuyorsun.
Şimdi bunu yapmadım diyor. 6 Şubat'ta bunu söylemiş. Şimdi de doktordan çıkan raporları olan bir kadından bahsediyoruz. Ya kadın rahatsız, kendi kendine vurdu, kemiklerini kırdı, fıtık oldu falan, yalan söylüyor.
Yalan söylüyor. Hı hı. Hı hı.
Ya da arkadaşım sende bir rahatsızlık var. İkinizden bir tanesi rahatsız.
Şimdi ben albüm yaptım diyor senin şimdi bize dinlettiğin açıklamada. Ben ona başka hiçbir şey yapmadım diyor. Fakat <clears throat> koleranın dikkat çektiği bir yer var, bunu söyleyelim. Albüm yaptım dediği firmayı ben açtım diyor Kolera. O benim müzik şirketimdi diyor.
Hı.
Onu da ben ortak ettim diyor. Ve benim herhangi birisiyle şey yapmam, müzik yapmam yasaktı diyor.
Ya yapabilir hayat.
Yasakladı diyor.
Ha bir de yasaklamış.
Ha, bununla alakalı da diyor. Mesela bir gün ona küsüm diye sürpriz bir müzik yapacaktım diyor. Başka yapmadım diyor. Bana barışınca dedi ki iyi ki başkasıyla müzik yapmadın. O zaman daha kötü şeyler olurdu demiş.
Bayağı tehditle yaşıyor kadın.
Ve şimdi gidin diyor Sagopa'nın sayfasına bakın diyor YouTube'da. Bakar mısın Sagopa Kajmer'in sayfasına, YouTube kanalına. Diyor ki kolera bilmem ne bir şey. O benim sayfam diyor. Hala benim sayfamı kullanıyor diyor. Bana yaptığı iyilikleri sayarken benim ona yaptığım iyilikleri görmezden geliyor diyor. Sagopa'nın YouTube kanalı. Koleraymış ismi. Koleralı bir şeymiş yani. Hani aslında kimse kimseye iyilik yapmadı. Ya zaten iyilik yapabilirsiniz. Kocan ya senin. O da karın. Herhalde birbirinize aitsiniz yani.
Evet çok evet. Yani bana garip geliyor anlattıkların, o kadar normal şeyler ki bunu ben yaptım sen yaptın bu muhabbeti geçsinler yani.
Yani bu kızın dayak yemiş halini bu hale sen getirdiysen, bu kız senin yüzünden bu haldeyse geç.
Yazıklar olsun.
Geç onu bunu. Geç yani. Bu çok ciddi bir itibarsızlık. Yani sen itibar hak etmiyorsun demektir.
Hala bunu koruyanlar olacak tabii.
Şimdi bak neler yazacaklar fanları bize. Ama ne yapalım ya, fanlar yazacak diye de, yani şu programda fanlar yazacak diye geri püsküren bir durum yok, onu söyleyeyim. İstediğiniz yazın, ben ve Ece doğru bildiğimizi söylemek zorundayız. Bu yanlış bir yok yani, bu olmaz yani.
Ya kadına şiddet var yani. Ne olursa olsun. Evet. Sonra da işte bu şiddet uygulayanlar adam diye geziyorlar sokakta ve fanları oluyor. Sanatçı diye de karşımıza çıkıyorlar. Sanatçı çok dolu dolu bir sıfat. Yani sanatçılık demek sadece güzel müzik yapmak, güzel bir eser okumak, güzel bir oyunculuk değil. Karakter olarak da bir şeyler verebilmeli.
Topluma da örnek olman lazım.
Topluma evet, sanatçı odur.
Evet maalesef.
Ya şimdi ben burada bir sanatçı göremiyorum eğer yazılanlar doğruysa. Böyle şarkısında ne yapayım yani?
Alıyorsunuz elinize tüfekleri alıp resim. Ya ne yapıyorsunuz? İlkokulda mısınız ya? O tüfek ne demek? Ne anlama geliyor? Siz çok iyi biliyorsunuz.
Öyle güzel, öyle kalbe dokunan sözleriniz var ki 40 yıl düşünsem aklıma gelmez. Muazzam bir zekanız var. O tüfek nereye gidecek biliyorsunuz yani. Kadın açıklama yapıyor, sen tüfek koyuyorsun.
Hastane raporları sahte olabilir mi demiş Korhan Koç.
Zaten bir rapor almamış kadın. Onu söylüyor. Herhangi bir raporum var demiyor.
Ama hastaneden çıkıyor ve istese rapor alır ama eğer gerçekten o kırıklar, fıtık, evet.
Evet. Raporu da göstermedi bu arada hiç. Onu söyleyeyim yani.
Ha belki de yalan mı diyorsun bir de?
Yok ondan demiyorum. Hani bu raporum alın falan demedi ki sahte olup olmadığını şey yapacak.
Hmm.
Kadın kendini anlattı. Ya zaten o da öyle bir ruh hastasıysa Allah ona da yardım etsin. Yani ben de kime inanacağımı şaşırdım yani.
Aynen öyle. Ay evet ya. Ay burada neler gördük Bircan.
Bak.
Kafamızın karıştığı kaç olay var.
Evet maalesef.
İlk biz burada kimleri savunduk da sonra kimler haklı çıktı biliyorsun. O yüzden
Ay ben adamla konuşmadım diyor bir tanesi. Mesajlarını adam bize gönderiyor, biz utanıyoruz. Hani yani anladın mı?
ha evet.
Adam diyor ki ben utanıyorum mesela.
Alakam yok diyor. Tanımıyorum bile dedi. Evet.
Hani gerçekten yani ben anlamıyorum, bazen de anlamıyorum ama şu kadın eğer bu hale geldiyse yazık.
Yazık aynen. Peki Serdar Ortaç yıllar önce rap söylemiş biliyor musun?
Ben de söyledim. Bir şey olmaz. <laughs>
Ama sen güzel söylüyorsun. Serdar nasıl söyledi bakayım? <laughs> İzleyelim. Yok artık.
Senden büyük değil mi?
Yok benden büyük. 89 yılında olmuş bu hadise. <laughs>
Bence kötü söylememiş ya.
Ya bence de değil de işte.
Bir şey diyeceğim. Karabiberin 90'lar mıydı?
Karabiberim.
90'lardı galiba.
Dur hemen bakalım.
Çünkü niye şaşırdım biliyor musun?
Allah'tan Google var.
Şimdi 89 dedim, ben yeni doğdum. Yani ben Serdar'ı çok iyi hatırlıyorum.
Serdar.
Nasıl oluyor da bu ne iş yapıyor o zaman Serdar o sıra?
Radyo DJ'liğiyle başladı Serdar. Serdar bu arada kaç yaşına bakıyorum? 49 yaşında. 70 doğumlu.
Ha 70 yani burada 19 yaşında.
Evet.
Ha, ses de aynı Ece.
Radyo DJ olabilir burada. Evet.
Nasıl ses aynı?
Tekrar verelim mi be? Güzel de okumuş aslında.
94. Yani bundan 5 yıl.
94 yılında Karabiberim çıkmış.
Bundan 5 yıl sonra Karabiberim'le biz onun artık hayatımıza alıyoruz değil mi?
Aynen.
Yani öncesinde sen diyorsun ki DJ miymiş?
Bu da diyor ki bu paylaşım 89 yılında çıktığı iddia ediliyor bunun.
Ha eskiden şu an yok değil mi o Discord'un dediği yer? Yok.
Aynen yok. Ay çok eski.
Evet.
Ve
Ay rap denemeleri yapıyorum.
evet radyo DJ iken yapmış rap. Ama rap bu ara var ya gerçekten herkes yapıyor.
Çok da güzel olmuş.
Benim çok sevdiğim TRT'de çalışırken her gün beraber oldum. Deniz diye bir haber spikeri vardı. Spor spikeri.
Hmm.
O da rap yapmış mesela. Dün bütün medyada yine sosyal medyada konuşulanlar arasındaydı.
Geçen hafta Acun kızıyla yaptı, Leyla'yla.
Acun kızıyla yaptı.
O da çok rap sever.
Evet.
Ben de rap müzik hastasıyım ama yani Sagopa'yı da çok iyi bir rapçi olarak bilirim. Keşke de öyle kalsan. Yani kafamızda çok iyi rapçi olarak kalsan.
Keşke.
Melankoli rap'in en iyisisin sen bence. Ama bunlar olmasa yani.
Evet Serdar da her türlü her şeyi denemiş ya.
Ama Serdar'ın sesi çok hoşuma gitti.
Pink Floyd parçaları falan okuyordu bir ara hatırlıyor musun?
Neyle?
Pink Floyd'un parçalarını okuyordu.
Serdar'a bak ya neler.
Kalemim düştü.
<laughs> Kalem düştü, kalemi almaya kalktı ya. Ya bu işte doğal program yani, anladın mı? Böyle böyle yapıyor. Biliyor musun onları okumaya çalışıyorum. <laughs> Canım benim ya.
Peki devam edelim mi?
Edelim madem sen kalemi aldıysan.